Orçun Akten'le Göz Göze programının 3. bölümüne hoş geldiniz. Orçun, 3. bölüme hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkinci bölümle birlikte etkileşimler, istekler, arzular çığ gibi büyümeye devam ediyor ve ikinci bölümde bir hatırlatma yapmıştık. Abone olmuşlar sağ olsun izleyicilerimiz. Bu videoya da abone olmaya devam ederlerse seviniriz.
Oynadım hocam.
Evet.
Evet Orçun, hızlı bir şekilde başlayalım. Bizim videomuzdan hemen sonra bir konuya değinememiştin tam olarak. Resmi imzalar geldi. Arda Okan Kurtulan transferinin detayları nelerdir? O gün neden konuşamadın?
Şimdi o gün aslında sen sorduğunda da burada söyledik. Hani var bir gelişme ama bunu daha sonraki videolarda aktarırız demiştik. Çünkü Arda Okan Kurtulan çok talibi olan ve birçok Süper Lig kulübünün kadrosuna katmak istediği bir oyuncuydu. Göztepe oyuncuyla aslında prensipte anlaştı ama sonuçta o kadar fazla kulüp Arda Okan Kurtulan'ı kadrosuna katmak istiyordu ki hani bunu çok fazla açıkçası medyaya düşmeden hızlı bir şekilde kulübün imza atacağı ve imzadan sonra konuşacağımız şekilde planlamıştık. Geçtiğimiz haftada imza attı. 13 Haziran itibariyle Göztepe kadrosuna katıldı. Arda Okan Kurtulan müthiş bir potansiyel. Göztepe'nin beklentileri çok büyük. Sağ tarafta o günle birlikte, tabii o günle ilgili de konuşuruz birazdan ama o günle birlikte bir forma rekabetine girecek. Güzel bir transfer oldu. Başarılı bir transfer hamlesi. Herhangi bir bonservis ödemesi de olmadı ve Arda Okan Kurtulan transferi birçok taliplisinin olmasına rağmen Arda Okan'ın hedefleri sebebiyle Göztepe'ye geldi. Göztepe ile birlikte de gelişmesini ve büyümesini beklediğim bir oyuncu.
Zaten Arda ile ilgili hem Reprezant Bey kanalında hem de VTR Spor'da Muzaffer Hoca'nın da analizleri var. Oyuncu gerçekten çok potansiyelli. Eğer bu potansiyelin üstüne koyabilirse Göztepe Avrupa'ya satabileceği bir aset daha elde etmiş oluyor ve bunu hem de bedavaya elde etmiş oluyor. Senin de hassasiyetini aslında buradan anlayabiliyoruz. Yani böyle bir oyuncunun transferinde aslında hassas davranmak gerekiyor. Bazen haber varsa bile bunu tutmak Göztepe'nin önceliğinde daha da kıymetli. O yüzden ağzına sağlık, emeğine sağlık diyeceğim. İkinci konuya geçiyorum. Miroshi'ye Avrupa kulüplerinden ilgi olduğu söyleniyor. Hem Almanya hem Fransa tarafından bu konuyla ilgili bir gelişme var mı?
Ya şimdi hem Alman hem Fransız kulüplerinden Miroshi'ye ilgi var. Bu doğru. Bunun dışında aslında Göztepe'de birçok oyuncu ilgi var. İşte özellikle Romulo'yu zaten konuşuruz yine. Onun dışında Deniz'e de büyük bir ilgi var. Hem Miroshi hem Deniz Avrupa kulüpleri tarafından işte Fransa olsun, Almanya olsun, Belçika olsun buralardan teklifler, en azından temaslar başladı ve devam ediyor ama hani çok ciddi olgunlaşan, şu anda Miroshi'nin ayrılmasını gerektiren bir durum ortada yok. Tabii ki transfer dönemi daha başlamadı bile. Çok uzun bir süreç. Mutlaka resmi olarak da teklifler gelecektir ama beklenen tutarlar aşağı yukarı belli. Bu tutarları karşılayabilir mi kulüpler? Bunu göreceğiz ama şu anda olgunlaşmış bir durum yok. Taliplerin olduğu doğru.
Yani anladığım kadarıyla Miroshi'ye henüz ulaşan bir resmi teklif yok kulüp üzerinden. Evet, üçüncü konu başlığımıza geçiyoruz. Bu noktada da dün Habertürk Spor tarafından bir haber ortaya çıktı. Göztepe sol kanat bek için Galatasaray'da olan Kazımcan Karataş'la, onun haricinde forvet için de Yusuf Barasi ile ilgileniyor denildi. Bunun durumu nedir?
Ya aslında bu oyuncular yaklaşık özellikle hani Kazımcan tarafı birkaç transfer dönemi boyunca dolaşan isimlerden bir tanesiydi. Çünkü Yani Türkiye'de zaten sağ bek, sol bek, özellikle sol bek genel bir sıkıntı kulüpler için. Hele hele yabancı kontenjanın olduğu bir konjektürde çok daha zorlu. Zaten belli başlı gidebileceğiniz oyuncular var ya da işte gündeminize gelebilecek oyuncular var. Kazım ismi dediğim gibi sadece bugün değil, sezon içerisinde de ondan önce de hani hep Türk kulüplerinin listesinde olan, hatta şöyle söyleyeyim, sadece Göztepe ile ilgili değil, şu an farklı Süper Lig kulüpleri Kazımcan'la temasa geçmiş durumda. Hani isteyen birden fazla kulüp var Kazımcan'ı. Göztepe için alternatiflerden bir tanesi sadece bu dönemde değil, daha önce de vardı. Ama çok olgunlaşmış, ya bitiyor işte geliyor, ilk tercihlerden bir tanesi diyebileceğim bir nokta yok. Çünkü orada şimdi Jalma'nın bir sakatlığı var. Jalma'nın durumu izleniyor. Onun dışında yapılmak istenen takviyeler var ve onun dışında İsmail'le uzatılmak istenen ve İsmail'in de yani kaldı diyebiliriz. Yani İsmail için kaldığını söyleyebiliriz. İsmail Köybaşı takımda kalacak. Jalma'nın sakatlığı takip ediliyor ve oraya bir transfer daha yapılması planlanıyor. O üçgenin dışında gelişen bir durum olursa da belki burada da yine bir gelişme olur ama onun dışında biten bir durum yok.
Yani söylediklerinden anladığım kadarıyla İsmail kalıyor. Jalma'nın durumuna göre bakılacak. Jalma eğer kalmazsa bir sol bek alınacak. Öyle bir durumda bir tane daha alınma ihtimali var. Yani totalde Göztepe sezona 3 sol bekle girmeyi mi planlıyor?
Yani planlama şu şekilde diyebilirim. Yani Jalma'nın kalma ihtimali çok düşük gözüküyor. Yani Jalma takip ediliyor ama yani çok net bir şekilde söyleyemem bunu. Kesin diyemem. Ama kalma ihtimali düşük. İsmail'in kalma ihtimali neredeyse kesin diyebilirim. O yüzden duruma göre, yapılacak takviyeye göre burada değişebilir. Yani direkt 3 sol bekle başlayacağını düşünmüyorum Göztepe'nin. 2 sol bek olur. Bir de takım içerisinde sol beke kaydırabileceği oyuncuları, tabii ki zaten Göztepe genelde çok yönlü oyunculara gidiyor. Bir oyuncu daha olur. Yani ben 3 sol bekle bir planlama yapılacağını düşünmüyorum.
Evet, Yusuf Barasi ile ilgili söylemek istediğim bir şey var mı? Kazım'la ilgili konu bu şekildeyken Yusuf Barasi ile ilgili ilgin nedir seviyede acaba?
Ya Yusuf Barasi beğenilen bir oyuncu ve sadece Göztepe tarafından değil, Türkiye'de birçok talibi olan, yaşı genç, Avrupa patentli bir oyuncu. Yanılmıyorsam AZ Alkmaar altyapılı bir oyuncuydu. Talipleri var. Göztepe'nin de ilgi alanında olan oyunculardan bir tanesiydi ama onunla ilgili de şu anda çok öyle net bir gelişme henüz yok. Ama Barasi transferi çok kolay bir transfer değil zaten hiçbir kulüp için. Taliplisi dediğim gibi fazla. Adana Demirspor'un da beklentileri var bu transferden. O yüzden hani net olarak bitti bitiyor denemez ama geniş listede olan oyunculardan bir tanesi.
Zaten geçtiğimiz sene küme düşen takımlar arasından Adana Demirspor'da iki parlayan oyuncu vardı. Hatta 3 oyuncu vardı. Biri Maestro, zaten tüm Süper Lig takımlarının ilgisini çekti. Diğeri Arda Okan Kurtulan'dı. O da zaten Göztepe'mize transfer oldu. Son olarak da geriye Yusuf Barasi kalıyor. Onun da geleceğini hep birlikte göreceğiz. Evet, bunun arkasından Göztepe takviyelere devam edecek. Yani totalde baktığımızda 3 Brezilyalı isimle anlaşıldı. Biri forvet, biri defans, biri de orta saha. Arkasından sağ kanat bek geldi. Geriye hangi bölgelerde takviyeler planlanıyor? Sol kanat beki zaten konuştuk ama onun haricinde diğer bölgelerde nereler planlanıyor?
Aslında ilk videomuzda da bunu belirtmiştik. Her mevkiye transfer yapılması planlanıyor. Yani hemen hemen gelişmesi gereken, Noktalar belli ve bu noktalara takviye yapılması planlanıyordu ve çok süratli bir şekilde başladı bu. Neden süratli bir şekilde başladı? Çünkü takımdan ayrılacak da çok oyuncular vardı ki hafta içerisinde birçok oyuncuyla da vedalaşıldı. Bunun yanında hala da çok fazla takviye isteyen bölgeler var. Ayrılabilecek oyuncular var. Romulo başta olmak üzere Deniz gibi oyuncular var. Kale konusunda değişimler olacak gibi gözüküyor. Hani orada çok net olmamakla birlikte izlenmek istenen bir yol var. Teklifler var. Kulübün istekleri var ve bunun karşılığında da orada da bir yol ayrımı gelip bir değişim yaşanabilir. Dediğim gibi sol bekte zaten mutlaka bir değişim olacak. Orada bir takviye gerçekleşecek gibi gözüküyor. Orta sahaya yerli takviyesi yapılacak. Onun dışında hücum hattında yine takviyeler olur. Özellikle Romulo giderse zaten mutlaka bir takviye olacak ama Romulo'nun dışında da, yani Romulo alternatifinin dışında da bir takviye daha yapılabilir. Hani biraz daha bu sezon açıkçası rotasyon daha geniş tutulmak isteniyor. Hem kalite olarak arttırılıp hem de kadro genişliği anlamında da bir Stoilov'un elini güçlendirmek isteniyor. O yüzden takviyeler gelmeye devam edecek. Yani burada Brezilyaları söyledin az önce. İşte Godoy Brezilya'da zaten sağlık kontrollerinden de geçti. Hani Göztepe takviyelere durmadan devam edecek. Çok sayıda takviye takıma katılacak.
Zaten Kubilay Kanatsız Kuş da geçtiğimiz günlerde Kasımpaşa ile resmi sözleşmeyi imzaladı. Yani aslında Göztepe'nin bir yerli Türk forvet açığı da var. Yani hep yabancıyla bu işi kotarmak çok mümkün değil.
Versatil.
Belki 4 forvetin arkasında bir 5. Türk'le birlikte de aslında güçlendirmesi gerekecek Göztepe'nin. Kubilay'ın boşluğunda dolması gerekecek sanırım.
Evet, yani sana şöyle söyleyebilirim. Geçtiğimiz sezon aslında bunu ben kendi yayınlarımda ya da işte X üzerinden yaptığımız yayınlarda çok söylemiştim. Yani siz oyun içinde 4 forvet kullanırken takım içerisinde 4 forvetin olması çok olağan bir durum değil. Çünkü siz zaten 4 oyuncuyu da aynı maç içerisinde kullanıyorsunuz. Bunun sakatlığı, yorgunluğu, cezalısı var. Bir sonraki maça tek bir sakatlık bile sizin eksik rotasyonla maça başlamanızı sağlıyor. O yüzden zaten mutlaka 5, hatta belki bir de çok genç oyuncuyla ben 6 santrafor hattı olmasını her zaman savunuyor ve söylüyordum. Bu sene öyle olmasını bekliyorum. Hatta Göztepe'nin bu konuda attığı adımlar da var. Şimdi isim olarak burada belirtmek istemiyorum ama oradaki pres gücünü, ileri hattaki pres gücünü arttıracak, yorulmak nedir bilmeyen, belki teknik kapasitesi çok yüksek olmayan ama orada bir dinamizm getirecek, takımı ön alana çıkartabilecek oyuncu profilleriyle görüşülmeye devam ediliyor. Burada eğer ki şartlar olgunlaşırsa bir takviye de gelecek diye bekliyorum.
O zaman buradan Stalker arkadaşların ellerine kuvvet diyorum. Koşan, pres yapan yerli Türk forvetleri şimdiden zaten birçok kişi kovalamaya başlayacaktır. İlgilenen oyunculara geçelim. Bu noktada az önce bahsetmiştim. Deniz'e karşı bir ilgi var. Romulo'ya karşı zaten bir ilgi var. Onun haricinde kulübümüzde şu an oynayan başka hangi oyunculara ilgiler var?
Yani Miroshi'yi de konuşmuştuk. Miroshi'den de bahsettik. Yani Heliton'a ilgi vardı ama Heliton çok çok büyük bir ihtimalle eğer ki çok farklı bir teklif gelmezse bir yıl daha Göztepe'de kalacak. Bu kesin. Lise ilgiler var. Net olarak şu anda teklif aşamasında olan ilgiler var. Orada bir gelişme olmasını ben bekliyorum. 1-2 ay içerisinde çok uzamadan hani bir netleşme bekliyorum açıkçası orada. Çünkü kale konusu geçtiğim sezon herhalde taraftarlar bazında en fazla konuşulan konularından bir tanesi oldu Göztepe'de.
Dediğim gibi onun dışında aslında neredeyse Göztepe oyuncularının, özellikle ilk 11 oyuncularının tamamına bir ilgi var. Ama bunlar dediğim gibi ilgi olması illa teklif aşamasına gelmiş olması kadroya katılacak anlamına gelmiyor. Takip ediliyor oyuncular. Çünkü çoğu da genç oyuncular. Şu anda olgunlaşmış şu oyuncunun gideceği diye bir şey söylemek çok mümkün değil lise haricinde. Yine dediğim gibi Jalma'nın da sakatlığı durumuna bakılarak büyük bir ihtimalle orada bir değişim olabilir. Onun dışında izlenen oyuncular var ama olgunlaşan bir durum yok.
Yine videonun sonuna 2 haftadır aynı kişiyle giriyoruz. Romulo Cardoso, artık kulüp sayılarını ben saymaya yetişemiyorum. 15-20 bandında geziyor. Yeni yeni listeye dahil olan isimler var. Bunların arasında Sporting Lisbon var. Yani olası bir Gyökeres transferinin arkasından Portekiz basınında da çok ciddi bir şekilde Sporting Lisbon'un ilgilendiği yazılıyor. Yine Leipzig ilk teklif kabul edilmedikten sonra Şeşko transferi biter bitmez Göztepe'nin kapısını bir kez daha çalacağı yazılıyor. Ve listeye son iki sıradan giren bir İngiliz temsilcileri var. Biri Fulham, diğeri de Wolverhampton. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsun?
Şimdi biz aslında bu bilgilerin neredeyse tamamını burada konuştuk. Leipzig, Şeşko transferi Avrupa futbolunda bir domine etkisi de yaratabilir bu arada. Hani işte Gyökeres ve Şeşko, herkes bu transferleri bekliyor. Çünkü nereye giderse işte o takımlar boşlukları doldurmaya çalışacak. Biz Leipzig'in Şeşko transferinden sonra Romulo'nun ilk alternatif olduğunu zaten burada söyledik. Hatta Sasha Tavaleri de geçtiğimiz günlerde bir haber yapmış. Sanırım dün haber yapmış ki Sasha ile de biz Bilal Mesudi transferi esnasında tanışmıştık. O zaman da konuştuk. Kesinlikle çok güvenilir ve doğru bir kaynaktır. Leipzig zaten Romulo'yu çok istiyor. Şeşko transferi gerçekleştikten sonra kesinlikle fiyat arttırarak bir teklif daha yapacaklar. Burası net. Tabii ki o zamana kadar Romulo'ya istenen teklif gelmezse. Romulo'nun talipleriyle burada ondan fazla olduğunu onlarca kez söyledik. Dediğim gibi dün hatta bir tweet attım. Bir lig kurulabilir bu takımlardan. Fulham çok net istiyor. Özellikle burada Premier Lig'de yine Nottingham Forest yarışa dahil oldu ama orada Fulham çok daha istekli takımlardan bir tanesi. Yani şöyle söyleyeyim, Romulo'yu en çok isteyen iki takım Leipzig'le Fulham gibi gözüküyor. Yine Türkiye'den talipleri var. Bugün işte Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan bir açıklama yaptı ama tabii ki yani Romulo'nun hedefleri doğrultusunda Leipzig, Fulham, Nottingham Forest buralar daha gerçekçi gözüküyor şu anda. Bu talipler daha da artacak. Daha fazla da isim çıkacak. Çünkü forvetini satan işte Gyökeres gittiği zaman Harder var Sporting Lisbon'da. Çok önemli bir oyuncu olma potansiyeli var ama işte orada mutlaka bir rakip, orada bir rekabet yakalamak için yine transfer yapmak isteyecekler. Ana forvetlerini satan her takımın mutlaka Romulo'nun ve Göztepe'nin kapısını çalacağını düşünüyorum. Daha Romulo'yu çok konuşuruz ama şu anda Romulo için kabul edilen bir teklif yok. Gelen tüm teklifler şu ana kadar reddedildi. Tekrar söyleyeyim, istenen tutar 20 milyon euro civarında.
Ben de hatta bir tweet atmıştım bununla ilgili. Leipzig şampiyon olur, Nottingham Forest Avrupa Ligi'ne gider, Anderlecht de küme düşer diye böyle bir kendimce mizah yaptım. O kadar çok takım var ki dediğin gibi o ligden. Bence bu ipi göğüsleyecek takım da ben sanki içime Leipzig olacakmış gibi geliyor. Ben çok da yakışacağını düşünüyorum.
Şunu ekleyeyim sana. Anderlecht'le ilgili de farklı bir durum daha var ama onu sonraki videolarda açıklarız.
Hadi bakalım Stalker'lar iş başına.
Yani Romulo ile ilgili değil bu arada.
Tamam, yani ekipten başka birine bir Anderlecht ilgisi var. Ben mesajı aldım. Buradan sonra ben de araştırmaya başlarım. Ağzına sağlık Orçun. Yine akıp giden bir program oldu. Haftaya görüşünceye dek diyoruz o zaman. Bizi izledikleri için herkese teşekkür.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.